PROJESOFT C E O'su ve kurucu ortağı Sayın Yüksel Eminoğlu geliyor. Selamlar.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz. Hoş geldiniz.
İyidir, teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi e-ticaretten bahsedeceğiz ama herkes zaten başarıdan bahsediyor. Rakamlara da baktığımızda herhalde bu sene yüzde iki yüz kırk civarı büyüdüğünü göreceğiz e-ticaretin. Sepet sayıları da ortalama yüzde yirmi civarlarında büyümüş gözüküyor. En azından on birinci ayın rakamlara baktığımızda. Ama önce şeyle bir başlayalım. Hani bu e-ticarette başarılı ama başarısız olan örneklere bakmak isterim. Mesela Ziya Bey, alalım sizi sahneye ya. Hepimize soru soruyorsunuz, biz de size soralım Ziya Bey.
Evet. Evet, buyurun Yüksel Bey.
Arkadaşlar herkes Ziya Bey'i tanıyor. Ee, şimdi daha önceden incir nokta com diye bir site vardı. Hatırlayanınız var mı bilmiyorum. Evet, hatırlayanlar var. Ziya Bey o sitenin sahibiydi.
Yok, kurucularından biriydim, sahibi değil.
Ee, kurucularından biri miydi?
Evet.
Diğer sahipler olmadığına göre sahibi sensin abi burada.
Evet. Çok sahibi vardı, bir sürü ortağım.
Çok sahibim vardı.
Evet.
Peki abi bu siteyi yaptınız, kurdunuz. Ee, bildiğim kadarıyla bayağı da güzel iş yaptınız. Çünkü biz iki bin altıdan beri sektördeyiz. Ne oldu, ne değişti?
Ee, biz iki bin on iki, on üç, on dört yıllarında Türkiye'nin ve Avrupa'nın en hızlı büyüyen eticaret girişimini kurduk. Toplamda altı milyon dolar yatırım aldık. elli yedi milyon dolar değerlemeye ulaştı değerlememiz.
Bunu hangi yılda yaptınız bu arada?
Fak, efendim?
Hangi yılda aldınız bu yatırımı?
iki bin on iki, on üç, on dört toplamda işte üç yıl sürdü bu macera.
Tamam.
E-ticaretin toplam perakende içindeki payı yüzde yarımdı. Şu anda yüzde yirmilerin üzerinde.
yirmi, yirmi bir yirmi iki ile kapatacak bu sene. Yani aradaki gap'i
kırk, kırk kat küçük bir pazar. Tabii biz orada hem inovatif bir iş modeli vardı hem de o kadar hızlı büyüdü ki aslında biz büyümeyi yönetemedik Yüksel Bey.
büyümeyi yönet.
Yaşadığımız sorun oydu. Yani işler kötü gittiği için değil. İşler çok iyi gittiği ve biz onu yönetemediğimiz için daha fazla finanse edemedik Türkiye'nin içinde bulunduğu durumdan dolayı.
O yüzden.
Dolayısıyla kapatmak durumunda kaldık.
Şimdi bunun literatürde ismi de var ama biliyorsunuz bunun adı şey aslında çok para kazanarak batmak dediğimiz şekil arkadaşlar. Hani evet güzel para kazanıyoruz ama bir yerde büyümeyi yönetemedik diyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla entegrasyonlar ve diğer kısımlar mıydı? Neydi oradaki sorun?
Ya hem finansallar hem operasyonel süreçler bugünkü kadar kolay değildi. Yani bugün öyle firmalar var ki fulfillment hizmeti veren, ürünlerinizi teslim ediyorsunuz ve unutuyorsunuz. O tarihte Türkiye'de bu yapılar yoktu. Bunları kontrol edemiyorduk. Finansımızı, içerideki e, iş akışımızı görebileceğimiz detaylı o B iki B taraftaki raporlamalar yoktu. Biraz önümüzü göremedik. Yani işin özü bu diyebiliriz yani.
Yani hatırlıyorum o zamanlar hepsi burada evet Doğan grubunda olduğu için iyi bir yerdeydi ama bir koy sepete vardı galiba. Siz vardınız, sizin gibi iki üç tane daha firma benzer şekilde herhalde hayata veda etti diye hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Evet, teşekkür ederim Ziya Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bakalım durum nedir?
Arkadaşlar e, işinizi B iki B ile nasıl büyüteceksiniz bunu anlatmak istiyorum öncelikle. E, gelelim ben kimim? Yıldız, Yüksel Eminoğlu ismim. Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde stratejik yönetim üzerine yüksek lisans yaptım. Eticaret ve Tam Zamanı kitabının yazarıyım ama şu anda bundan bahsetmeyeceğim size tabii ki. Önce size Sears denen bir firmadan bahsetmek istiyorum. Sears'ın ismini duyanınız var mı içinizde? Güzel, az kişi de olsa duymuş. bin sekiz yüz doksanlı yılların sonlarında kurulmuş bir firma arkadaşlar. O zaman için çok inovatif bir fikirle kuruluyor. Perakende sektörü o zaman da var ama bu firma diyor ki ben artık diyor ürünlerimi katalogla satacağım. Katalogları oluşturacağım ve bu katalogları tüm ülkeye göndereceğim. Ülkeye gönderdiğim kataloglarla posta ile gelen siparişleri de alacağım ve göndereceğim. İşte gayet başarılı bir şekilde yürümeye başlıyor. Tabii ekranı göremiyorum ama evet. Şimdi Sears'ın örnek kataloglarından bir tanesi bin dokuz yüz otuzlu yıllara ait kataloglar. Halen bu kataloglar bu arada koleksiyonerlerin elindedir ve koleksiyonerler bu katalogları çok severler. Her türlü ürünü satıyorlardı o yıllarda. Baktığınızda kataloglarında elli binin üzerinde ürün vardı. bin dokuz yüz onlu bin dokuz yüz yirmili yıllardan bahsediyorum arkadaşlar. Bu adamlar işi o kadar büyüttüler ki gördüğünüz Sears Tower yirmi beş yıl boyunca dünyanın en büyük binası oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında açıldı ve yirmi beş yıl boyunca dünyanın en büyük binası oldular. O kadar büyüdüler. Hatta işi şöyle anlatabiliriz. bin dokuz yüz altmış beş yıllara gelindiğinde üç yüz elli bin çalışanları vardı ve tek başlarına Amerikan ekonomisinin yüzde biriydiler. Perakende sektöründe üçte ikisi bu adamlara aitti. Birçok inovatif fikirleri vardı. Yani ben e-ticaretçi olduğum için en sevdiğim fikirlerden bir tanesi Discover kartı kuranlardı. Arkada sadakat kart nasıl yapılır, bu sadakat kart modeli nedir ve bununla ilgili işler neydi, bunu anlattılar. Sears yıllarca bu işi yaptı. Şimdi geldiğimizde Sears iki bin on yedi yılında iflasını verdi firma. Neden iflasını verdi? Aslında iki bin yedi yılına dönmek gerekiyor. iki bin yedi yılına baktığımızda, yani bir on yıl öncesine baktığımızda Amazon firması vardı. doksanlı yılların sonunda kurulmuş biliyorsunuz YapayZeka tabanlı firmalar var. Google bunlardan bir tanesi, Facebook bunlardan bir tanesi, Amazon bunlardan bir tanesi. iki bin yedi yılına geldiğimizde Amazon'un çalışan sayısı on yedi bindi, Sears'ın çalışan sayısı üç yüz elli beş bindi. Ortalama yüzde beş aralarında fark vardı. Ve buna göre büyümeye devam ettiler. iki bin on yedi yılına geldiğimizde Sears'ın çalışan sayısı doksan binin altına indi, Amazon'un çalışan sayısı beş yüz on yedi bine çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla inovatif bir fikir olarak ortaya çıkan Amazon, yüz yıldır perakende sektörünün en büyüğü olan Sears'ı yerinden etmiş durumda. Gördüğünüz gibi Amazon bunu halletti. Peki arkada ne oldu arkadaşlar? Ne değişti müşteriler için? Daha önceden postayla işte siparişlerini veriyorlardı, postayla geliyordu. Fakat Amazon ve diğer firmalar bir inovasyon yaptılar. Arkada ne yaptılar? İşlem gücü arttı, C P U gücü arttı ve insanların artık sabrı kalmadı. İnsanların sabrı kalmadıktan sonra hızlı bir şekilde bu sabrı kullanarak ve ürünleri hızlı bir şekilde tüm ülkeye teslimat yaparak bunların önünden gitmeye başladı Amazon. Ve dolayısıyla Sears gibi yüz yıllık bir firmayı yerinden etmiş durumdalar. Şimdi Türkiye'den bir örnek vereyim. Markafoni firmasını herhalde herkes biliyordur diye düşünüyorum. Evet, muhtemelen hepimiz biliyoruz zaten. iki bin sekiz yılında üç ortak tarafından kurulan bir firmaydı. iki bin on bir yılında ilk, ilk yatırımlarını aldılar. Ee, yanlış hatırlamıyorsam e, Güney Amerikalı bir, Güney Afrikalı bir gruba satıldılar. O zaman için rekor sayılan bir paraya satılmışlardı. Öğrenciyken ben de bu firmayla çok ilgileniyordum. Bilgisayar mühendisliği okuduğum için acaba bu firmada staj yapabilir miyim? Çünkü fikirleri çok inovatif geliyordu bana.
Ve çok güzel satış yapıyorlardı. PROJESOFT o yıllarda da ticaret işi yapıyorduk. Normal firmalara ticaret işleri yaparken arka tarafta işte siteye ürünleri koyuyoruz, bu ürünleri satıyoruz. Fakat Markafoni'de şöyle bir olay vardı. Arkada ürünleri kampanya olarak açtıkları için firmaların buraya ayrı bir stok ayırmasını istiyorlardı. Biz Excel'le siteden çıkardığımız ya da muhasebeden çıkardığımız dataları Excel'le gidip Markafoni'ye gönderiyorduk maille. Buradan ürün datalarını giriyorlardı. Üç gün geçiyordu, kampanya bitiyordu. Bize tekrar bir Excel <laughs> veriyorlardı. Bize verdikleri tekrar Excel'i muhasebe veya ticaret sitesini import edip burada siparişler oluşturup siparişleri gönderiyorduk. Markafoni kurulduğu yıllarda Trendyol'da vardı fakat Trendyol çok küçüktü ve bunlarla rekabet edemiyordu. Yani o kadar küçüklerdi ki arkada reklam veriyorlar, bütçeleri çok düşük, işte onlarla ilgili anlatan bir sürü olay var. Fakat Markafoni ben işimi büyütüyorum, ben işimi satıyorum, işte iki bin on yedi yılında gelinde kapandı gerçi firma ama günün sonunda Trendyol bunların yanında çok küçüktü. Peki Trendyol ne yaptı bu sefer? Rakibinin önüne geçecek daha yani bir fikir yaptı. Dedi ki ben de, de bu sahada rakibimi yenemiyorsam, bu müşterileri alıp kendime geçiremiyorsam işin ikinci tarafına geçeyim. Ne yapayım ben işin ikinci tarafında? Oyunun kurallarını değiştireyim. Ve daha önce olmayan, herhangi bir firmada olmayan bir şey yaptı. Bizim şu anda dediğimiz entegrasyonlar kısmını aktif etti. Gittiler servisleri açtılar. Projesoft'ta birçok firma, yani burada da entegratör firmaları görüyorum. Bizim gibi birçok firmaya dediler ki bizim artık böyle servislerimiz var. Gelin siz bu servislere entegre olun. Real time olarak ürün gönderin. Real time olarak fiyat ve stok güncelleyin ve arka tarafta gelen siparişleri canlı data olarak çekin. E bu olduktan sonrası Markafoni'yi şu anda sadece hatıra olarak hatırlarken Trendyol şu anda yanlış hatırlamıyorsam en azından iki bin yirmi iki yılının ilk altı ay raporlarına baktığımızda pazar yeri cirosunun yüzde yetmişi Trendyol üzerinden geçiyordu arkadaşlar. Günün sonunda yaptıkları neydi? Rakiplerini kendi alanlarını alt edemediler fakat yeni bir kural icat ettiler ya da yeni bir kural gördüler, yeni bir boşluk gördüler. O boşluktan girdiklerinde Markafoni tozlu raflara çıktı. Şu anda da Trendyol'da herhalde satmayan bir ticaretçi yoktur ya da çok az ticaretçi Trendyol'da satmıyoruz diyoruz. Peki bir tane yurt dışından başarı hikayesi örnek verelim. Ankorstore'u duyanınız var mı içinizde? Ankorstore'da şu arkadaşlar, şimdi Avrupa'ya baktığımızda Türkiye'den farklı olarak şöyle bir durum var. Zincir mağazalar var, ürün satan, bir de bu zincir mağazalara ürün tedarik eden diğer zincirler var. Dolayısıyla küçük firmalar veya orta boyutlu firmalar yok. Küçük olan firmalarsa şu, aile işletmesi olan firmalar var küçük firmalar olarak. Bunlar ne yapıyorlar? İki ya da üç kişi aile içinde çalışıyorlar ve arka tarafta çok küçük üreticiler var. Bunlar ürün satan. Fakat hem üreticiler küçük hem satın alanlar da küçük olduğu için mesafe de büyük olduğundan dolayı birbirlerine ürün getiremiyorlar. Ankorstore hepimizin aklına gelecek basit bir fikirle çıktı. Ya dedi zincir mağazalar veya zincir tedarikçiler dışında ben bu küçük firmalara iş yapabilir miyim? Bu firmalar iş yapmaya başladığı zaman iki bin on dokuz yılında kuruldu firma. Sadece iki yıl içinde iki milyar euro gibi bir değerlemeye ulaştı. Ve bu firmanın yaptığı olay şuydu. Ben dedi sadece bir tane B iki B platform olacağım. Bu B iki B platform üzerinde de yapacağım tek bir iş var. Arka tarafta on beş bin tane ürün üreticiye, iki yüz bin tane küçük firmaya ürün satacağım. Ve iki sene içinde bu kadar basit bir fikirle iki milyar dolar gibi bir değerlemeye ulaştı arkadaşlar. Günün sonunda şunu görebiliyoruz. Hani işin içinde rekabet varsa önemli olan tercih edilmektir ve bu tercih edilmeyle bunu hallettiler.
Şimdi biz PROJESOFT olarak burada ne yapıyoruz? Biz bayi, alt bayi ve franchise yönetimi ile ilgili B iki B sistemler geliştiriyoruz. Arka tarafta sizin tercih edilmenizi sağlamak için standart sistemler dışına baktığınızda bu sistemlerin tamamını nasıl entegre ederiz? Hız olarak size nasıl hız sağlarız? Arka tarafta rakiplerinizde olmayan özellikleri size nasıl veririz ve rekabeti nasıl öne çıkartırız? Bununla ilgili uğraşıyoruz. Yani sadece muhasebe entegrasyonunuzu yapmakla kalmıyoruz. Sistemin içinde karar destek sistemleri var. Otomatik olarak gelen datalar içinden doğru kararı ne şekilde vereceksiniz? Bu kararı verilerde nasıl kullanacaksınız? Bunları görmenizi sağlıyoruz. Buy alt buy ve franchise'larınız var. Bunlar efektif bir şekilde her birisi için özelleştirerek, farklı fiyatlar vererek, ondan sonra dönelim işin diğer tarafına. Bunların her birisine hedefler vererek, bağlantılar vererek bunları tanımlamanızı sağlıyoruz. Arka tarafta B iki B ile ilgili ve pazar ile ilgili entegrasyonlarınızın tamamını tek bir ortamda topluyoruz ki hızlı, efektif ve sorunsuz bir şekilde bu işi halledin istiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla fırsatların zorlukları, fırsatlar bildiğiniz gibi zorlukların tam ortasındadır. Ve biz de bu aşamada PROJESOFT ekibi olarak size her zaman yardım etmek istiyoruz. Teşekkür ederim.